Bakanlığı göndermiş bunu bütün 15 Temmuz şehitlerine, 251 şehide ipek şey üzerine. Yani sembol olan İstanbul'daki o Şehitler Köprüsü'nün sembolü bütün şehitlerin Arapça ismi yazılı. Hakan'ın ismi de rahmetli oğlumun ismi de burada. Burada. Bütün şehitlerin isimleri hep burada köprüyü sembolü. Son kendi evimizde çekindiğimiz darbeden 2 ay önce çekindiğim resim şu. Bak parası da dahi bak o 25 lira parası var bak.
Dur bir dakika, açsın kamera.
Cüzdanındaki şeyler, kimlikleri, parası. Şu bozuk para, bunun üzerinde kan vardı. Cebinden çıktı. Evet, şunlar kulaklıkları. Kendisi özel şahsi eşyaları, telefonu, saati, sigarası, o günkü sigarası, çakmağı. O kullandığı özel eşyalar hepsi de burada. Hepsinde şehidin hatırasını şu anda saklıyorum. Şehidin o günkü giymiş olduğu ayakkabısı da bu. Çünkü sivil elbise olarak gitti. Resmi elbiseyle şehit oldu. O resmi elbise o günkü işte şaraplar hepsi de şey oldu. Onu vermediler. Çünkü veremezler. Çünkü hepsi harap olmuş. Şimdi efendim benim çocuğum 4 sene 4 ay önce 7. ayın 15'i 2016'da darbenin olduğunda şehit oldu. Aradan 4 sene 4 ay geçti. Bugün itibariyle bunların, bu sanıkların cezasını adalet tevdi etti. Yalnız içimiz buruk. Şu şekilde buruk. Bir defa adalet gecikti. İkincisi, bunların cezası müebbet hapis olmamalıydı bence. Bir defa bu şehit ailelerinin yüreğinin soğuması için kısasa kısas, idam olmalıydı. Bunların cezası idam olmalıydı. Cezasını öyle çekmeliydi. Çünkü bizim çocuklarımızın ne suçu vardı? Bugün 43 kişi özel harekatta polis memuru, 3 tanesi de birisi Özel Harekat Dairesi'ndeki caminin imamı. 3 kişi de öyle sivil şehit oldu, 45 kişi. Bu 4 sene 4 ay devam eden bu yargılama şeyinde, Sincan'daki o yerleşik şeyinde, adalet şeyinde, sarayında adeta bunlar film oynadılar. Yani sanık yakınları ve sanık avukatları ve sanıklar tarafından, bilakis sanıklar tarafından adeta inkar politikasına getirir. Yaptıkları sabit olduğu halde, yaptıkları görüntüleriyle, ses cihazlarıyla, yani ses görüntüleriyle, sesleri de her şey sabit. Ama bu zamanlar adalet gecikti. Biz yine de bu devletin adaletine inandık ama verilen adaleti açıkçası biz az görüyoruz. Bunlarınki idam olmalıydı diyorum. Çünkü bizim çocuklarımız bir daha gelmeyecek ama onlar yine nefes alıp verecek. İki defada, evet iki defada gözlerimle tanık oldum. Sincan'a gittim, oradaki o davayı takip ettim. Oradaki takip ettiğim davada adeta şehit aileleri orada baskı altına alındı. Baskı altına alındı. Kim baskı altına alındı? Yani bir psikolojik sanık yakınları tarafından, sanıklar tarafından adeta orada hem sanık olduğu halde şehit ailelerini burada taciz ettiler. İnkar politikasına gittiler. Kendi hayat hikayelerini anlattılar. Kollarının altlarına dosyaları şey yapmışlar. Ta doğduğundan beri yaşantılarını anlattılar. Gerçek yani şehit ettiği olayın vaka olan vakayı anlatmıyorlar. Kendi hayat hikayelerini anlattılar. Sabahtan akşama kadar bir kişi dinlenebilir mi ya? Bir günde bir kişi dinlenebilir mi ya? Bir savunması dinlenebilir mi? Böyle bir şey var mı? Suçu sabit. Karşısındaki insan, o hain oğlu hainler suçu sabit halde inkar ediyorlar. Ben yapmadım. İnkar, inkar, inkar. Çünkü yukarıdan onlara öyle o şekilde bir savunma şeyleri veriliyor. O şekilde savundular. Onları Allah'a havale ediyorum. Öbür dünyada onların cezasını, öbür dünyada esas ceza onlara öbür dünyada verilecek. Öbür dünyada verilecek.
Şu 7 tanesi havacılıkta, özel harekat havacılıkta. Şunların içinde normal şehitçiler var, polisler. Şu ikisi Türk zabıt. Bunu helikopter şey yapmadı yani. Gelmişler kapının önünde arabayla askerler vurmuş. Aç ille elektriği kapatacağım diye. Bunlar da direnmiş. Orada vurmuşlar bunları. Şehit etmişler.
Şu ayakkabıları üstünden çıkan bunlar ya. Soyulmuş, kamuflajını giymişti. Şu aslında şey özel hareketteki olan özel hareket polisleri bunlar. Üstünde elbisesi yok tabii ki. Parçalanmış ya.
Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel mursalin ala sıratın müstakim. فيهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. فيهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.